Ondan sonra bir de konuşmaya başladığı zaman o Müslümanları beğenmiyorum, bu Müslümanları beğenmiyorum, ama bence yanlış, bu bence şöyle. Sen nasılsın arkadaş ya? Sen bir kendini anlat bakalım bize ya. Senin Müslümanlığın nereden geçiyor bakalım? Hangi yoldan geçiyor? Yahudilerden mi? Hristiyanlardan mı? Bir ayeti kerime bugün kalbimize düştü. Çok ibretlik bak. Allah konuşuyor Subhanahu ve Teala. Bizim Müslümanlığımızı bir tartalım buradan yani. Rabbimiz diyor ki, Estaizu billah, bismillah. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Kendisine kitap verilmiş insanlar var ya, peygamberi görseler, Hazreti Fahrican Efendimiz'i görseler, oğlunu tanıdığı gibi tanır. Yani Tevrat'ta bu kadar açık bir şekilde bildiriliyor. Şimdi bu ayete iki noktadan bakacağız. Nedir o? Birisi şu ki, Hristiyanlar ve Yahudilerin kitap ehli olanlar, Efendimiz'i oğlunu tanıdığı gibi tanıyor ya, biz ne kadar tanıyoruz ya? Biz ne kadar tanıyoruz? Bizim imanımız Yahudi ve Hristiyandan ileri geçememiş. Ben onu görüyorum yani bugün. Resul-i Ekrem'i nasip olsa da bir gün yolda görsek acaba oğlumuzu görmüş gibi tanır mıyız? Yani Hazreti Ali radıyallahu teala'nın anlattığı Hilye-i Şerif var. Efendimizin mübarek kaşları kavisliydi, gözleri karaydı, kirpikleri doluydu. Ondan sonra elleri etliydi. Böyle anlatıyor ya mübarek, sakalları gürdü, hilal şeklindeydi. Bu anlatımları kalbimize yazdık. En sonunda da şöyle söylüyor Hazreti Ali radıyallahu teala. Kim onu görse şöyle söylerdi diyor. Lem ara kablehu ve la ba'dehu mislehu. Ne ondan önce ne de ondan sonra onun gibisini görmedim. Onu kim görse anlatmak için böyle söylerdi. Şimdi biz Efendimiz'i ne kadar tanıyoruz? Ne kadar tanıyoruz? Bakın Allahu Teala diyor ki Yahudi ve Hristiyanların kitap ehli oğlunu görse tanıdığı gibi Resul-i Ekrem'i tanırlar. Biz eğer böyle tanımıyorsak Efendimiz'i, bizim imanımız daha Hristiyan ve Yahudilerin tarafına kadar gidememiş ya.
Biz onun kadar yaklaşamadık Resul-i Ekrem'e yani. Bir bu tarafı var bu ayetin. Bir de onlar ne kadar dış görünüşünü Resul-i Ekrem'in tanısalar da bu onların iman etmelerine vesile olmadı. Demek ki aslen Efendimizin ruhunu tanımak lazım. Kalbini tanımak lazım. Bir de böyle bir manada düşünülebilir burada. Fakat iki noktadan da baktığımızda biz sınıfta kalıyoruz ya. Biz ne dışını tanıyoruz Resul-i Ekrem'in, ne içini, ne ulu kuvvetini, Allah'a yakınlığını bilmiyoruz yani. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim indi. Kur'an-ı Kerim çok büyük bir kitaptır. Bu kadar anlatalım, anlatalım, anlatalım. Ne Kur'an'ı eline alan var, ne Resul-i Ekrem'i takip eden var. Ne Resul-i Ekrem'in Allah katında azametini bilen var. Eline Kur'an'ı alan adam var. Elinden Kur'an-ı Kerim düşürmüyor. Belki Efendimizin azametini söylediği zaman ilahlaştırmayın diyor. Böyle. Ne yaptık ya ilahlaştırıp? Biz Efendimiz'e tapın mı dedik? Tapının mı dedik? Beşer dairesinde bunu söylüyoruz. İnsan dairesindeki en üstün zattır. İki cihanın sultanıdır. Allah'ın Habibidir. Allah'a giden yoldur. Yoldur ama yani. Allah'tır diye kim söyledi haşa? Velhasıl kalbimizde tartalım bakalım. Ah Ravza'ya hasretim deyip ilahileri dinleyip gözyaşı dökenlere söylüyorum. Biz Efendimiz'i tanımıyoruz. Resul-i Ekrem'in sünnetine ittiba etmiyoruz. Onun gibi gece kalkıp sabaha kadar namaz kılan da değiliz. Ümmetin düştüğü hali dert edinip ağlayan da değiliz. Ona benzemek için çırpınan da değiliz. Boş boş duran insanlarız. Boş lakırdı yani laflarımız. Boş lakırdı.